Gel buraya eşşoğlu beş kulak ilayda.
Yakalayamaz.
Efendim, yani bu durum için Efe'yi arayamam, kusura bakmayın.
Başkan ben sana ne diyorum, sen bana çocuğu ben bir konuşayım. Bak başkan anlamıyorsun hala sen benim dediklerimi. Çok güzel paralar teklif edeceğim diyorum. Niye anlamıyorsun? Sen hele bir çocuğu çağır ben anlatırım ona. O da hemen kabul eder zaten.
Ya Allah'ım ya Rabbim, burada da kaldık ya. Şu orduyla getirdiler bizi buraya.
Aa ilayda belediye başkanı arıyor. Efendim başkanım.
Aç bakayım.
Efe'cim bir şey gelebilir misin yahu?
İyi hadi gelelim başkanım. Bir şey mi oldu, kötü bir şey?
Yok yok, ne olacak, gel.
İyi hadi öyle olsun. İlayda belediye başkanı beni çağırıyor. Ne diyorsun bu duruma? Sence bu işte bir terslik var mı?
Beni niye çağırmadı?
Ya sen de gel yanımda, bir şey olmaz yani. Sen benim kardeşimsin yani. Beni alana sen bedavasın. Hadi gel. O ilayda.
Doğru. Aha.
Lan bunlar ne oğlum? Allah Allah.
Abi suikast seninle belediye binasına.
Ya saçmalama, görmüyor musun? Korumalar falan gelmiş. Allah Allah. Bu fırıldak da kim?
Düzgün konuş be, sensin fırıldak maymun.
Oğlum bak şimdi var ya.
Hey abi sen dur.
Of dostum. Küçük beyle doğru düzgün konuşun.
Dur.
Silah davrandırmak zorunda bırakmayın.
Ya yiyeceğim seni şimdi küçük beyni ya.
Nasıl?
Gel ilayda ya. Boş ver, uğraştırma bizi ya.
Ya aynen aynen ya.
Allah Allah. Arkadaşlar be, başkan çağırdı yani. Aa, toplantı odası yapılmış özel. Bir tane daha adam var. İlayda sen bir gel bakalım abicim, gel hep beraber gidelim. Buyurun, selamünaleyküm.
Hoş geldin Efe'cim, hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Hoş buldum başkanım da. Neydi yani bu aşağıdaki koruma ordusu falan yani? Kim geldi?
Ya Efe'cim çok zengin bir iş adamı başkan geldi yani. Bütün şehirlerin yarısını almış, bizim şehrin de %50 hissesini istiyor.
<laughs> Sen mi istiyorsun bey amca?
Evet evladım. Ben istiyorum. Seninle konuşmaya geldim.
Buyur amca, dinliyorum seni. Ben yani olumsuz bakıyorum bu duruma ama yine de seni dinlemek yani büyüğümsün, dinleyeceğim.
Bak bak şimdi ben sizin şehrinizi çok beğendim. Belediye başkanına da anlattım da beni pek fazla anlamadı. Şehrinizin %50 hissesini istiyorum ve çok güzel paralar teklif ediyorum.
Ama işte şehrimizin %50'sini biz yani vermek için yapmadık bu şehri. Yani bu şehir style şehri, style şehri olarak kalacak yani.
Sizin şehrinizin yeraltı kaynakları çok değerli. Yani emin ol vereceğim parayla ya bu şehrinden 10 tane yaptırabilirsin. Yeraltı kaynakları bize çok lazım.
Ya yeraltı tamam anladım. Yani böyle şeyler güzeldir ama bizim şehrimizde yani ben böyle para için yapmadım ki. Yani bu benim ailemin ve benim şehrim yani. Burada benim bir sürü anılarım var. Ben bu şehri yani %50'sini satarsam anılarıma da ihanet etmiş olurum.
Paraları boş ver evlat. Sana vereceğim parayla bu anıların hepsini sen emin ol unutursun.
Ya Allah Allah. Ne kadar para teklif ediyorsun?
Sen ne kadar istiyorsun? Onun 10 katı.
İlayda gel bakayım dışarı.
Gel abiş.
Abicim ne diyorsun, bu adam yani böyle konuşuyor ama yani bence yani bir sıkıntı var. Adam da zengin birine benziyor.
Bence fasafiso abiş. Vermek. Zaten çocuğu herhalde. Ben çocuğuna uyuz oldum. Boş ver abi, şimdi tipe baksana. Maymun maymun takılıyor aşağıda.
İyi neyse hadi gel gidelim, al istemediğimizi söyleyelim o zaman. Ya bey amca kusura bakma, ben teklifini reddediyorum. Yani ben bu şehri satamam. Şehrim satılık değildir.
Satmıyorsanız Efe Bey biz almasını iyi biliriz. Biz buraya insanca gelip konuşmayı denedik.
Ya
Ama siz eğer insan dilinden anlamıyorsanız hayvan dilinden konuşuruz. Sıkıntı yok.
sorun yok kral. Konuşalım yani. Senin yaşantın kadar bizim de yaşantımız var.
Aynen öyle.
Hodri meydan, Bilocan.
Aynen öyle. Hadi abi gidelim. Dındırı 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 dındırı.
Hadi ya gidelim. Arkadaşlar görüyor musunuz ya şunu? Hem suçlu hem güçlü. Bir de gitmiş fırıldak bir tane maymun oğlunu da getirmiş. Allah maymunu.
Oğlum babam sizi var ya satın alır satın.
Ya senin baban alsa alsa gider bakkaldan bana iki tane cips alır.
Aynen aynen.
Hadi lan oradan. Gel bakayım ya hadi.
Hadi bakalım ya. Aynen aynen. Abiş ya bunlar ne böyle her şeyi satın alacağını falan düşünüyorlar ya.
Arkadaşlar paranın da satın alamayacağı şeyler vardır. Örnek Style ailesi.
Örnek ben. Örnek ben. Mesela beni kimse satın alamaz.
Ya ilayda sen direkt satın alırlar.
Alamazlar abiş.
İlayda senin zaafının para olduğunu herkes biliyor.
Abi beni satın alacak hiçbir güç bu dünyada yok abiş. Emin olabilirsin.
Para dışında değil mi?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar ya ama bu adam sıkıntılı ilayda. Bu başımıza bela olabilir abicim, ne diyorsun?
Bayağı sıkıntı. Yani ne belası abi ya. Yaşlı başlı bir adam. Hık desek hemen gidecek. Aman. Onun oğlu biraz sıkıntıya benziyor. O biraz bizi sıkıntıya sokabilir ama biz gerekli cevabı verdiğimizi ben yani düşünüyorum. O yüzden sıkıntı yok.
İnşallah inşallah.
Baba ne oldu, şehrin %50'sini alıyor muyuz?
Yok evladım yok ama emin ol onların da üstesinden geleceğim. Benim adım Mahmudul Almave ise şaka yaptım burada. Adım Ahmet ise ben bu şehrin %50'sini alacağım.
Baba o Efe geldi bana artistlik yaptı biliyor musun? Bana fırıldak dedi.
Sen bekle oğlum bekle. Biz hele bir şehrin %50'sini alalım. Fırıldak kimmiş onlara göstereceğiz. Hadi arabaya bin çabuk gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz babacım?
Çocuğum çok soru sorma çok sinirliyim.
Baba bura bizim arabamız değil mi?
Tamam mı? Hadi.
Tamam baba ama burası değil ki bizim arabamız. Biz buna binmiyor muyduk?
Tamam evladım hadi bin bin. Hadi bin bakalım.
Baba sen benimle bir şey konuşacaktın. Ne konuşacaktın onu da hatırlayalım bu arada.
Evladım bildiğin üzere bu Efe'nin kardeşi ilayda var ya.
Evet babacım.
İkinci planım ise ona kendini aşık etmen lazım. Eğer aşık edersen rahat rahat şehrin %50'sini alabiliriz.
Haklısın aslında babacım. Ben ederim onu kendime aşık. Ama biraz güzel arabalara ihtiyacım var.
Sen arabayı iste ben sana dünyayı veririm çocuğum. Hadi bakalım. Bir haftada aşık ettin ettin oğlum. Edemedin vallahi bu şehri alamayız.
Tamamdır babacım, tamamdır. Ben elimden geleni yapacağım. Ben bu şehirde bir hafta boyunca takılacağım. Kendine iyi bak babacım, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar görüyor musunuz arabamı? Fena bir Maserati aldım babam hemen. Hemen bu şekilde de Maserati'm oldu. <laughs> Ama o kızı tavlayacağım. Bu şehrin de sahibi biz olacağız. Hop.
Lan!
Yavaş ol ya.
Lan bücür.
Dikkatli olsana, sana çarpıyordum. Bak benle doğru konuş.
Lan arabadan bile görünmüyorsun.
Ben sana doğru konuşuyorum. Bana saygını niye bozuyorsun?
Tamam, tamam özür dilerim, özür dilerim. Uuu, arabam bayağı güzelmiş he.
Evet yeni aldım ya. Daha sıfır bayiden çıkışlı.
Belli oluyor zaten, belli oluyor. Azıcık gelirsene beni.
Hadi gel gezelim. Ben de zaten seninle gezmek istiyordum.
Aa, niye ki?
Ne bileyim yani, çok güzel bir kızla niye hiçbir erkek gezmek istemez ki?
Ya teşekkür ederim ya. Uzun zaman sonra ilk defa biri bana güzel dedi.
Ya işte bu durumlar olmasaydı ben zaten bu şehri satın almasını istemiyorum. Yani aslında sadece bu şehri seni görmek için gelmiştim. Babam tutturdu satın alalım diye. Yani yoksa benim şehirde gözüm gözüm yok yani.
Aa,
Benim gözüm sende.
ya, çok romantiksin.
Bak araba çok hızlı.
İsim neydi bu arada?
Benim ismim mi?
Evet.
Benim ismim Fırat.
Memnun oldum Fırat. Ben de ilayda.
Ben de memnun oldum ilayda. Zaten ben biliyordum senin isminin ilayda olduğunu.
Nereden biliyordun?
Ben seni YouTube'undan takip ediyorum da o yüzden.
Aa, vay Fırat'a bak.
Evet işte öyle. Keşke abini ikna etsen de bu şehir ikimizin şehri olsa yaşasak ya. Ben de istemiyordum böyle olmasını ama babam böyle olmadan beni götürecek sanırım bu şehirden.
Ya,
Ben de sensiz kalacağım.
öyle bir şey mümkün değil ama Fırat. Abim hayatta bir şey vermez ki öyle bir durumda yanlış anlama ama ben de böyle bir şey yapmam. Çünkü bu şehir bize emanet yani bu şehirdeki insanlar bize güvenip buraya geldiler. Yani sizin ne yaptığınızı, nasıl insan olduğunuzu bilmiyoruz ki.
Haklısın, sen de haklısın. Ama sadece işte seninle beraber biraz vakit geçirmek istemiştim.
Olsun. O zaman bize farklı şehre gideriz. Tatil yaparız, olur mu?
Tatil mi yaparız? Bu şehirde kalsak daha iyi olur ya.
Evet. Ya ama işte bu şehri abim vermez. Benden sana söylemesi, haberin olsun.
Yani ama sen konuşursan aklına gelirsen belki verir.
Yani böyle bir şey söylersem bana çok kızar. O yüzden söylemesem daha iyi.
Neyse gel seni evine bırakayım hadi.
Hadi olur, gel bırak bakalım.
Sen ne yapıyorsun? Hiç erkek arkadaşın var mı?
Ne yap? Erkek arkadaşım yok uzun zamandır.
Bak sen.
Senin var mı peki bir kız arkadaşın?
Benim de bir kız arkadaşım yok uzun zamandır. İlk sen olabilirsin.
He, bu bir işaret mi yoksa Fırat?
Bilmiyorum ki. <laughs>
<laughs> Fırat burada beni bırakırsan çok iyi olur. Çok teşekkür ederim Fırat.
İlayda yani keşke bir sarılsaydık.
Hadi gel sarılalım. Ah! Öptün beni.
Arkadaşlar öptü beni. Bakayım kimse gördü mü? Efe abi görmesin yoksa beni mahveder. Allah Allah beni öptü ya. Haberim olmadan öptü. Vallahi bak haberim yoktu. Haberim olsaydı yani öptürmezdim, izin vermezdim yani. Efe abiş nerede? Efe abiş açar mısın kapıyı Efe abiş?
Hadi cıstak cıstak.
Oynatalım, iyi iş yap, iyi para kaldıralım. 9'a İstanbul ve aşağıya Bodrum'da. Kekem neredesin? Aha! Lan ilayda senin ne işin var burada?
Ben odaya gidiyorum.
Niye odaya gidiyorsun abicim, gelsene buraya, ne oldu?
Yok yok, ben uyumak istiyorum, çok uykum var. Sağ ol.
Ya ne uykusu ilayda, saçmalama, bu saatte uyku olur mu ya abicim, Allah Allah, kendine gel. Lan bu kayboldu.
Yok hayır, uyuyacağım ben.
Lan ne uyuması?
Odadayım. Yukarıdayım.
Hani görmüyorum seni. Ha.
Buradayım.
İlayda ne uykusu bu saatte abicim, bak kendine gel.
Öyle bir şey yok, uyumak istiyorum ben.
Allah Allah. İlaydacığım lütfen.
Tamam. Uyumayacağım.
Sen niye böylesin ya, garip garip davranıyorsun? Niye kafanı eğip yürüyorsun?
Kafamı eğmiyorum. Sen öyle görüyorsun.
Ya nasıl öyle görüyorum? Bayağı kafanı eğip yürüyorsun ilayda. Niye böyle yapıyorsun abicim?
Tamam.
Bir şey mi oldu yoksa?
Bak eğmiyorum. Bak eğmiyorum.
Bir şey mi oldu?
Evet oldu.
Ne oldu?
O adamın çocuğu var ya.
Kimin çocuğu ya?
Hani şehri satın almaya gelenler.
Ha evet, o fırıldak maymun. Evet.
O yolda karşılaştık, arabayla aldı, biraz gezdik, sonra eve bırakırken.
Sen niye yolda onunla geziyorsun ilayda? Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Adamlara biz düşman, bizi tehdit etmişler açık açık. Sen de oğluyla mı geziyorsun abicim? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Ya ne olacak? Bir şey yapmadım, sonra beni kapıda öptü.
Ne yaptı, ne yaptı?
Öptü ama haberim yoktu. Vallahi haberim yoktu.
Aa, bitirdim seni fırıldak. Bitirdim seni. Seni bir elime geçirirsem seni var ya lime lime edeceğim. Nerede benim eşyalarım? Aa,
Sakin ol, sakin ol.
şimdi asıl savaş, onlara savaş açmamıştım ama şimdi açıyorum. Lan! Ahmo! Oğlum emanetler getirin, toplanın ha, gidiyoruz.